Burası bana anıları hatırlatıyor.
This place brings back memories. This place brings back memories. This place brings back memories.
Burası bana anıları hatırlatıyor.
This place brings back memories.
Bunu başarabilirsin. Halledersin sen.
You've got this. You've got this. You've got this.
Bunu başarabilirsin. Halledersin sen.
You've got this.
Ne yapabileceğime bir bakacağım.
I'll see what I can do. I'll see what I can do. I'll see what I can do.
Ne yapabileceğime bir bakacağım.
I'll see what I can do.
Hemen sonuca varmayalım.
Let's not jump to conclusions. Let's not jump to conclusions. Let's not jump to conclusions.
Hemen sonuca varmayalım.
Let's not jump to conclusions.
Sana bir şey getirmemi ister misin?
Do you want me to get you anything? Do you want me to get you anything? Do you want me to get you anything?
Sana bir şey getirmemi ister misin?
Do you want me to get you anything?
Her şey yoluna girecek, stres yapma.
Everything will be fine, don't stress. Everything will be fine, don't stress. Everything will be fine, don't stress.
Her şey yoluna girecek, stres yapma.
Everything will be fine, don't stress.
Bir düşüneyim.
Let me think about it. Let me think about it.
Let me think about it.
Bir düşüneyim.
Let me think about it.
Ben onu demek istemedim.
That's not what I meant. That's not what I meant. That's not what I meant.
Ben onu demek istemedim.
That's not what I meant.
Bunu beklemiyordum.
I didn't see that coming. I didn't see that coming. I didn't see that coming.
Bunu beklemiyordum.
I didn't see that coming.
Zamanımız tükeniyor.
We're running out of time. We're running out of time. We're running out of time.
Zamanımız tükeniyor.
We're running out of time.
Şimdi sıra sizde.
Burası bana anıları hatırlatıyor.
This place brings back memories.
Bunu başarabilirsin. Halledersin sen.
You've got this.
Ne yapabileceğime bir bakacağım.
I'll see what I can do.
Hemen sonuca varmayalım.
Let's not jump to conclusions.
Sana bir şey getirmemi ister misin?
Do you want me to get you anything?
Her şey yoluna girecek, stres yapma.
Everything will be fine, don't stress.
Bir düşüneyim.
Let me think about it.
Ben onu demek istemedim.
That's not what I meant.
Bunu beklemiyordum.
I didn't see that coming.
Zamanımız tükeniyor.
We're running out of time.
Harikasınız. Yorumlara bir sonraki videolarda görmek istediğiniz Türkçe cümleleri yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.